Birleşmiş Milletler'in en güzel tablolarından bir tanesi Ahmed eş-Şara Suriye Devlet Başkanı olarak Birleşmiş Milletler kürsüsündeydi. Ve öyle bir konuşma yaptı ki Suriye'den geldiğini, Şam'dan geldiğini, bütün insanlığın, bütün dinlerin merkezinin olduğu bir topraklardan ve binlerce yıllık tarihi geçmişe sahip olan imparatorluklara ev sahipliği yapmış olan Suriye'den geliyorum dedi. 1 milyon insanımızı katlettiler. Ama biz intikam almaya gelmedik. Huzuru sağlamak için savaş verdik, mücadele ettik ve Suriye'yi tekrar yeniden özgürleştirdik, bağımsızlaştırdık. Şimdi Suriye ile alakalı harekete geçme zamanıdır sizin. İnsanlarımız katledilirken hepiniz 3 maymunu oynadınız. Hatta ve hatta o Beşer Esad'a imkan sağladınız. Şimdi o günahınızı temizleme zamanıdır. Suriye'ye olan bütün yaptırımlarınızı kaldırın. Suriye ile ilişki kurun. Suriye'ye yatırım yapın. Ahmed eş-Şara ve oradan sonra da kalktı dedi ki Suriye'nin özgürleşmesi ve bugün bu Birleşmiş Milletler kürsüsünde 60 sene sonra tekrar konuşma imkanı bulmasını sağlayan başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak üzere bize destek verenlerin hepsine teşekkür ediyoruz dedi. Birleşmiş Milletler kürsüsünden özellikle Türkiye'ye teşekkür ediyorum dedi. Suriye'de hikaye bitmedi. Film daha yeni başlıyor Suriye'de. Bundan sonra Suriye'yi göreceksiniz ama yaptırımlarınızı kaldırın. Suriye'de zalim varken yaptırım uygulamadınız. Biz geldik, bize yaptırım uygulamayın. Kaldırın uygulamalarınızı. Suriye halkı yarım nefes alsın diye uğraş veriyoruz. 10 numara bir konuşma. Ondan sonra da kalktı. Bundan 5-10 yıl önce Eşşara'nın kafasına, kellesine ödül koyanlarla aynı masaya oturdu. Al. Eski CIA direktörü Petraeus yıllar önce başına ödül koyduğu, bunu yakalayana şu kadar milyon dolar para vereceğim dedi. Eşşara'yla Amerika'da birlikte program yaptılar. Adamdaki vakur ve duruş nerede biliyor musun? Diyor ki ona bak bundan diyor 5 yıl önce 10 yıl önce senle diyor silahla mücadele ediyorduk. Şimdi sözlerle mücadele ediyoruz. Yarın tekrar silaha başvurulur, o dilden de konuşuruz. Müslümanın duruşu budur. Müslüman diyor ki silahtan anlıyorsan senle silahla konuşurum. Sözden anlıyorsan senle sözle konuşurum. Ahmed eş-Şara müthiş Amerika Başkanı ile görüştü, Meloni ile görüştü, Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya geldi. Diğer devlet başkanlarıyla, Katar ekibiyle, Suudi Arabistan ekibiyle. Türkiye Suriye'yi sadece zalimin elinden kurtarmadı. Yeniden ayağa kalkabilmek, yeniden eski gücüne kavuşabilmek için kardeşini yanına aldı. Onu Birleşmiş Milletler kürsüsüne çıkardı. Dünya ve özellikle bizim coğrafya şunu görüyor. Türkiye kimin yanındaysa o kazanıyor. Türkiye kimi yanına alırsa o yol yürüyor abi.